Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni paylaşımlar geldi. İbrahim Çelikkol Instagram hesabından Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını paylaştı. Ben de paylaşımı sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.